Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar town of Salem Coven All Any'de 300. videoya hoş geldiniz. 300. videoya ne yakışırdı biliyor musunuz? Jester yakışırdı. Let's go. Hadi bakalım. Win almaya çalışalım. I hate this role so much. Kill me, but I'm immune as well. Hadi bakalım. Ya bak şimdi. Birisi şunu diyor. I hate this role so much, kill me, but I'm immune as well. Direkt ne demek bu? Aa, biz bunu gece öldüremeyeceğiz, hiç gitmeyelim diyecekler. Kendime böyle bir sağlama alıyorum. Ama şunu görünce de bunu gündüz asalım ne olur ne olmaz diyorlar. Arsonist gibi takılacağız. Arsonist gibi takılalım. O kadar sevmiyorum ki kimseye gitmemişim. Tracker falan beni takip ettiyse. Uuu, rol bloklandı. Don't role block me. Ask. Cons. I'm harmless. 15'e gitti diyor. Şimdi 11, 12, 14, 15. Şimdi 15 tracker claimliyor. 6 cruise claimliyor. 8 escortmuş. 4 lookoutmuş. 2 spy'mış. I'm exe. Can we hang my target please? Now or later. <laughs> <laughs> İkiye gerçekten oy vermeleri. Exe claimledik arkadaşlar. Şimdi iki gerçekten ölürse Jester diyecekler bana ve ben gerçekten Jester'ım. Şu an düşündüm de saçma bir plan oldu bu arkadaşlar. Şimdi ikiyi astırırsam bir de kazandı deyip bana bulaşmayacaklar. Hayda, kendim istemeden kötü bir pozisyona soktum galiba. Şöyle hemen ölmek de istemiyorum. Hemen asılmak da istemiyorum. Sonra sonlara doğru kalıp böyle şaşırtmak istiyorum. Lütfen öldürmeyin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Evil'lar. 10 numarayı kesmişler. Hadi bakalım. Okey. Hem hem hem. <laughs> Hayda. Hayda. 2 oy veriyorlar bu sefer de. Zor bir maç olacak arkadaşlar. Umarım gerçekten plaguebearer vardır ya. Umarım. Umarım plaguebearer vardır ve Pestilence olur bir an önce. <laughs> Senin sorunun ne diyor? <laughs> Tell your friends I'm immune nighttime, so I don't scare of you.
Aga be, gerçekten spy'mış. Belki Jester dedim. I know your cons. Bu arada gerçekten 2'nin egzesi olsam kazanmıştım. Adamlar gitti resmen spy'ı kesti ya. Bu köyü kazanmayı asla hak etmiyor bu arada. Eğer yine mafkili olmazsa şey diyeceğim. No Mafia, no Coven, galiba ben tek evil'ım deyip de kendimizi astırabiliriz. Umarım bu gece bana kimse saldırmaz ve umarım bu gece... İşte bu. İşte bu. İşte bu. 1 ve 15 ölmüş. 15 tracker harika. Harika. Onu da Kurus öldürmüş. Bir nasıl öldü? Şu an benim Pestilence olduğuma o kadar eminler ki. Neden biliyor musunuz? Bakın. I'm the PB. Uuu, Medusa var. Ya da hiç konuşmayacağım ya. Hiç konuşmayacağım ki unutturduğumu düşünsünler. <laughs> Kaldırın beni, hadi kaldırın beni. Lütfen oy verin, lütfen oy verin. Ya abi pest olduğumu bile bile oy vermiyorlar. Pest olduğumu düşüne düşüne.
<laughs> Ya umarım gerçek Pestilence gidip 8'i öldürür ya. Lütfen. Lütfen bunu yap. Abi Pestilence sensin diyorlar ve beni kaldırmıyorlar. Ya gördüğüm en kötü köylerden bir tanesi. İlginç, ilginç. Umarım hayatta kalırım ya. Böyle şaşırtıcı Jester zaferi istiyorum. Beni böyle Pestilence olduğumdan emin olarak assınlar istiyorum. Umarım ölmem ya. Pestilence gelip bana saldırırsan gerçekten salaksın bu arada. Lütfen 8 ölmüş olsun. Uh-oh. Uh-oh. Medusa da öldü. Bu köy gerçekten kötü bu arada. Yani Pestilence'ın olduğu gece ziyarete gidiyorlar. 6 ve 7 de öldü. 2 ölmüştü. Yok, bu retre. Oh, ne kadar kurus var bu köyde ya. Ne kadar tracker var ya. Oh oh oh, iki kurus birbirine yok etmiş. <laughs> I am blackmailed yapayım mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Ya asın artık beni. 11 doktor, 12 kurus. Evet lütfen. Evet asın.
<laughs> Hem hem hem. Acilen Pestilence'a win getirmem lazım beni asarlarsa. Ben direkt 8'i öldüreceğim. <laughs> Hem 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 hem. <laughs> Kabul etmelisiniz ki harika bir Jester oyunuydu. <laughs> 8 şu an çıldırıyor. <laughs> Ay. Şu an ben Pestilence'ın kazanmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden yani hepsi Pestilence olabilir bilmiyorum. Ama 8'in Pestilence olmadığını %100 biliyorum. Çünkü rol blokladı beni son gece. Ayrıca demesi lazımdı ki ben 13 rol blokladım. Ölmedim. 13 Pestilence değil. Ama bunu söylemedi. I'm killing 8. The ask. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım. Pestilence win'i istiyoruz arkadaşlar. Şahane Jester zaferimizi elde ettik. Geç late game Jester win'i. Yani oyunun başında ilk gece, ilk gün, ikinci gün değil de sonlara doğru asılmak daha güzel oluyor.
Hadi bakalım. Galiba Pestilence kazandı arkadaşlar an itibariyle. An itibariyle Pestilence kazandı. 9'un Pestilence olması haricinde Pestilence kazandı şu an. Ki büyük ihtimalle 11 Pestilence. 3 Retri claimliyor. Bu arada bir Retri için olabilecek en iyi köy. 9'da Cruise claimliyor. 11 Doktor claimliyor. Bir Retri için olabilecek en iyi köy. 3 tane Tracker, Spy, 2 tane Cruise, Escort, Cruise, yani her şeyi kullanabiliyor. Retri var ya, şu oyunun köy açısından en güçlü rolü şu köyde. Farklı bir köyde olamayabilir ama bu köyde yani retri olmak isterdim. Baksana Tracker, Tracker, Spy, Tracker. İlk 4 gün kullanacağı şeyler var. Sonra şu an mesela istediği kadar Cruise kullanabilir. 9'a astılar. Bir diğer Cruise claim. O da gerçekten Cruise'muş. Abi çok ilginç. Abi gerçekten 4 Crusader, 3 Tracker, 1 Escort, 1 Spy ve bunları kullanabilecek bir Retri var. Mafya yok oyunda. 2 tane ölen köylü var. Onlar da köylüydü büyük ihtimalle. Yani bir Medusa, bir Pestilence, bir Jester. Ve şu oyunu Pestilence kazanıyor. Gerçekten amazing. Yani sadece 3 evil vardı köyde. Sadece 3 evil vardı ya köyde. Ki onlar da Medusa ilk iki gece şey yapamıyor. Allah'ın Pestilence. Pestilence AFK mı? Yani Pestilence salak mısın sen? Sen ölmezsin ki gece. Yani sırf bu yüzden saldırmamış. Kuruzları kullanacak diye. Allah'ım lol. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitirebilirim. Sonuçta olacak belli. Pestilence bu gece gidecek ve Retri'yi kesecek. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tracker, 1, 2, 3, 4 kuruz, 1 escort, 1 spy, 2 tane taçlanan köylü ve 1 tane retri. Hani daha güçlü bir köy olamaz. Coven All Any'de. Sadece bir Medusa var. Sadece bir Pestilence var. O da PB olarak başlıyor ve bir tane Jester var ortalığı karıştıran. Ve bu köy kazanamadı. Ne diyeyim, 300. videoya da bu yakışırdı. Neyse ki ben bu güçlü ama kötü köyde değil, güçsüz gözüken ama iyi götüren kötüler tarafındaydım. Sadece 3 kötü. Medusa kaybetti. Sadece 2 kötü. Pestilence ve Jester win'imizi alıyoruz. Efendim 300. video. Bu zamana kadar iyi geldik. Dilerim nice 300'lere Tos'ta. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.